Türkiye neyi konuştu?
Radyo 1'den Türkiye Neyi Konuştu programından herkese merhabalar. Ben Husniye Oral. Bugünden itibaren her cuma günü saatler 16.12, 16.32'yi gösterdiğinde bu frekanstan sizlerle olacağım. Dünyada ve Türkiye'de neler konuşuldu, neler tartışıldı, neler gündem oldu bunları konuşacağız ve elbette gündemin konusu ile ilgili çok özel konuklarımız olacak ve birlikte haftanın değerlendirmesini yapacağız. Bu hafta gündemimiz Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest olacak. Konuğumuz da aslında sadece bu haftanın değil, yıllardır Türkiye'nin hatta dünyanın konuştuğu isim Selçuk Bayraktar olacak. Sayın Bayraktar'la Teknofest'i konuşacağız ama